Herkese merhabalar. Bugünkü videomda Zowie Stock Skatez, Wraith Skatez ve Tiger Skatez'i karşılaştıracağım. Nasıl takıldığını falan da göstereceğim. O yüzden mutlaka izleyin. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Zowie'nin stok skatezi ile başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Zowie S ikiyi incelerken size bahsetmiştim. Ben Zowie'nin stok skatezlerini gerçekten hiç beğenmiyorum. Bana böyle çok sürtünüyormuş gibi geliyor. Aynı zamanda acayip yavaş geliyor. O yüzden mutlaka zaten Zowie stok skatezlerini değiştirmenizi tavsiye ederim. Hani videoda pek anlaşılmayabilir ama gerçekten çok inanılmaz bir sürtünmesi var. Şimdi eski skatezi sökerken öncelikle böyle beş saniye kadar saç kurutma makinesi tutun ki rahatça çıksın. Bir maket bıçağı veya normal bir bıçak yardımıyla da eski skatezi bu şekilde sökebilirsiniz. Wraith Hoverpads'in ise paketi böyle arkadaşlar. Arkada hangi mouse için olduğu yazıyor ve paketi bu şekilde açıyoruz. Paketi açtıktan sonra bizi bir adet temizleme mendili ve skatezlerimiz karşılıyor. Öncelikle paketten çıkan temizleme mendiliyle eski skatezin olduğu bölgeyi güzelce temizliyoruz ki yapışkan falan kalmasın. Temizledikten sonra böyle elinizle hafiften bir kurulamayı da unutmayın. Sonra skatezlerimizi elimize alıyoruz ve arkasındaki yapışkanı çıkarıyoruz. Bulunan yuvaya güzelce yerleştiriyoruz. Burada güzelce yerleştirmeniz çok önemli arkadaşlar. O yuvaya tam oturtmaya dikkat edin. Aynı şekilde alttaki skateze de öyle yapıyoruz. Yapışkanını çıkardıktan sonra yuvaya güzelce yerleştiriyoruz. Ve böyle bir sonuç karşımıza çıkıyor. Gerçekten güzel bir görüntü de olmuş oluyor. Şimdi ben bu Wraith Hoverpads'leri gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Böyle ciddi anlamda çok kaliteli ürün üretmişler. Ve bakın nasıl kaymak gibi kayıyor, nasıl güzel kayıyor. Özellikle stok skatezden geldikten sonra çok büyük bir fark hissediyorsunuz. Bakın döndürdüğümde bile nasıl güzel kaydığını görüyorsunuz açıkçası. Hani mutlaka skatezinizi P T F'i bir skatezle değiştirin arkadaşlar. Çok önemli bir upgrade olmuş olur bu. Şimdi sırada Tiger Skatez var arkadaşlar. Ee, paketin şekli birbirine zaten benziyor Wraith ile Tiger'ın. İkisinin içeriğinden de skatez ve bir tane temizleme mendili çıkıyor. Skatezimiz ise bu şekilde.
Bu Tiger biraz daha yavaş arkadaşlar. Biraz daha böyle kontrol gibi düşünün. Hani öyle çok ultra kaymıyor e, Wraith gibi. Hani benim gözümde Wraith çok daha iyi bir yerde açıkçası. Hani çünkü e, sürtünmesi falan çok daha az. Hani Tiger biraz daha böyle sürtünüyor gibi hissediyorsunuz. Öyle bir harsh sesi var yani içerisinde. Ve çok daha yavaş kayıyor. Daha kontrol gibi böyle. Ama Wraith böyle o hızla beraber kontrolü karıştırmışlar. Mükemmel bir ürün çıkmış. Şimdi sonuca gelirsek arkadaşlar, benim canı gönülden en beğendiğim ürün Wraith oldu açıkçası. Hani şöyle düşünmeyin lütfen, hani sırf beraber çalıştığım firma olduğu için söylemiyorum. Ben de bunun gelişiminde katkıda bulundum. O yüzden gerçekten sonuç olarak çok güzel bir ürün çıktı ortaya. Hani Tiger biraz daha bunun yanında yavaş ve çok sürtünmeli kaldı. Zaten stok Zowie skatezlerinden bahsetmek bile istemiyorum. Eğer bir Zowie sahibiyseniz mutlaka değiştirin skatezinizi. Performansınızın gerçek anlamda arttığını göreceksiniz. Şimdi bu Wraith skatezleri satın almak için wraith esports nokta com'a giriyoruz. Burada skatezlerimiz bölümünden isterseniz marka olarak aratma yapın, isterseniz tüm markalar seçin. Burada markamızı artık hangi, hangi ürünü kullanıyorsak onu seçtikten sonra sepete geldiğimizde arkadaşlar burada ödeme kısmına geçiyoruz. Ve burada bizim indirim kodumuz var arkadaşlar. S W A R on diye buraya yazıyorsunuz. S W A R on diye. Bunu uygula dedikten sonra burada yüzde onluk bir indirim sizin oluyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bana en büyük desteğiniz bu şekilde olur. Eğer satın alacaksanız da Wraith'leri indirim kodunu mutlaka uygulayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.